Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir inceleme videosuyla buradayız tekrardan. Son günlerde takipçilerimizden gelen şöyle bir istek vardı. Nejdat abi neden AliExpress'ten alışveriş etmiyorsunuz diye. Bununla birlikte birkaç alışverişimizi biz de AliExpress'ten yapmaya başladık. Şöyle bir kameramız var. Bunu daha sonra inceleyeceğiz. Bunu bir kenara koyuyorum. Bunu başka bir amaçla kullanacağız. Bunu da bizim atölyemiz için düşünün arkadaşlar. Megapiksel I P kamera diye bir kamera var. Şöyle kısaca özelliklerinden bahsederek hemen kutuya geleceğiz. Kutudan sonra bu ürünü nasıl duvara montaj edeceğiz? Daha sonra bunu bilgisayardan nasıl takip edeceğiz? Telefonumuzdan nasıl takip edeceğiz? O aşamalarını da görmek istiyorum. Detaylı bir video olacak arkadaşlar. Mutlaka izleyip paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu tarzdan videolar YouTube üzerinde Türkçe içerik fazla yok. Olsa da fazla bir bilgi verilmiyor. Kamerayı çıkarıyor, koyuyor bir yere. Görüntüsü şöyle böyle diye yorumlar yapıyorlar. Hem ürünü inceleyeceğiz hem ürünün kurulumu hakkında sizlere fikirler vereceğiz arkadaşlar. En baştan başlayalım arkadaşlar. Birkaç özelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüş alanı, yani yirmi metre bir görüş alanını rahat bir şekilde gözetleyebiliyor. bin seksen p Full H D bir görüntüye sahip. Fotoğraflı e-posta gönderebiliyor. Yani birisi içeriye girdiği zaman onun fotoğrafını çekiyor ve size e-posta olarak gönderiyor. Mükemmel bir detay. O bile tek başına bu ürünü üst sıralara çıkarıyor. doksan derece bir açıyla görüş alanı var. Güç kaynağı on iki volt bir amper. A Wi-Fi ve Ethernet üzerinden bağlantı kurabiliyoruz. Dahili hoparlörü var içerisinde. Sesli telefonunuzla çok uzaklardan, dünyanın herhangi bir yerinden kameranın olduğu mekandaki kişilerle, mikrofon da var aynı zamanda. Mikrofon ve hoparlör üzerinden karşılıklı konferans şeklinde konuşabiliyoruz. Ve fazla uzatmadan kameramızı masamıza doğru alalım. Şu güzel ürünü yakından inceleyelim. Daha sonra kurulum aşamalarını görerek videomuza son verelim arkadaşlar. Ve böyle bir ürüne benim de ihtiyacım var diyorsunuzsa sizler için açıklama kısmında bir link olacaktır. O linkten girerek ürünü inceleyip siz de satın alabilirsiniz diyerekten videoya başlıyoruz. Kutumuzu açarak ürünümüzü yakından görelim. Daha sonra diğer aşamalarına geçeceğiz arkadaşlar. Aynen kameramız burada yatıyor. Benim ürünün gövde kısmı tamamen alüminyumdan yapılmış. Yağmura karşı dayanıklı. Yani bunu dış mekanlarda da kullanabiliyoruz. Öyle bir özelliği var. Hemen şurada bir anten girişi var. Biraz sonra anteni takacağız. Şu kısmına baktığımız zaman, şöyle bir inceleme yaptığımız zaman şurayı kaldırıyoruz arkadaşlar. Şu kısımda dört wattlık bir hoparlör var. Mekandaki kişilerle buradan iletişim kurabiliyoruz. Şu üzerindeki plastik korumayı çıkaralım. Kameramız bütün heybetiyle ortaya çıksın.
Bu şekilde doksan derece dönüyor arkadaşlar. İçerideki kamera da aşağı yukarı doğru altmış derece bir açıyla aşağı ve yukarı doğru hareket edebiliyor. Kablolardan birisi Ethernet kablosu. Yani bunu herhangi bir D E C cihazına, kayıt cihazına takmanıza gerek yok. Direkt bilgisayarınıza takarak kayıtlar alabiliyorsunuz. Aynı zamanda cihazla birlikte bir de hafıza kartı göndermişler. Kendilerine teşekkür ediyorum. on altı gigabayt. Burada on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi gigabayta kadar bu ürünün içerisine hafıza kartı dahil edebiliyoruz. Daha sonra şurada gelen adaptörümüz için bir adaptör girişi var. Reset butonu var. Cihazın üzerinde herhangi bir ayar yaptıktan sonra resetlemek istediğimiz zaman şuradaki butona şöyle üç dört saniye basılı tuttuğumuz zaman cihazımız kendiliğinden resetleniyor arkadaşlar. Ve cihazımızı çalıştıracak adaptörümüz de Türk prizlerine uygun bir adaptör. Bu benim hoşuma gitti. Dönüştürücüye gerek yok. on iki volt bir amper güç sağlıyor. Ethernet kablosu var. Benim çok hoşuma gitti bu. Bu kısa kalabilir. Siz istediğiniz boyutta yüz metreye kadar buraya Ethernet kablosuyla görüntüyü aktarabilirsiniz. Vida falan dübel çıkıyor. Bunu da montajda kullanacağız. Modemlerde olduğu gibi antenimiz var. Cihazımızın antenini şuraya takacağız. Takalım şimdi. Kutu içerisinde bir de kullanma kılavuzu geliyor. Tabii ki her zaman olduğu gibi Türkçe maalesef yok. iOS, Android telefonunuza uygulama indirebiliyorsunuz. Kablo üzerindeki voltaj soketine takar takmaz elektriğimizi. Kamerada gördüğünüz gibi hareketlilik başladı. Şuradan reset atıyoruz. Böyle aynen bilgisayardaki gibi bir ses geliyor ve cihazımıza reset atmış oluyoruz. Daha sonra Ethernet kablosuyla modemimize takacağız ve bilgisayarımızı açıp kuruluma başlayacağız arkadaşlar. Kuruluma geçmeden önce hafıza kartını iç kısmına takmamız gerekiyor. Cihazla birlikte gelen on altı gigabayt hafıza kartımızı çıkaralım. Cihaza nasıl takacağız ona bakalım. Şuradaki vidaları açarak hem iç kısmını merak ediyorum. İç kısmını görürüz arkadaşlar. Hem de hafıza kartını bu cihaza nasıl takacağız onu göreceğiz. İsterseniz hafıza kartı takmayabilirsiniz. Bunu bağladığınız bilgisayara zaten kendiliğinden otomatik kayıt yapıyor. Cihaz üzerinde şurada gördüğünüz gibi cam üzerine yerleştirilmiş bir adet de mikrofon mevcut. Mekandaki kişilerle bu mikrofon vasıtasıyla diyalog kurabiliyoruz. Cihazın şöyle iç yapısına da baktığımız zaman iki adet D C motor olduğunu görüyoruz. Sağa sola döndürüyor. Birisi de kameramızı hareket ettiriyor. Hafıza kartımızı düzgün bir şekilde buradaki alana yerleştiriyoruz. Böyle bastığım zaman bir çıt sesi gelmesi yeterli olacaktır. Kartımızı taktık. Cihazın iç kısmını da görmüş olduk bu arada. İyice incelemekte fayda var. Şimdi kapaklarını kapatalım.
Kameranın hemen üzerinde hareket sensörü var şurada gördüğünüz gibi. Şimdi buradan alıyoruz kameramızı. Doğru masa üstüne geçiyoruz. Masa üstündeki ayarları yaparak daha sonra telefona geçiyoruz arkadaşlar. Telefondan da cihazımızı kontrol edebilmemiz için telefon üzerine bir uygulama indirmemiz gerekecek. Evet, şimdi telefona buradan nasıl bir uygulama indireceğiz ona bakalım. Kitapçık üzerinde iOS ve Android var. Bizim telefonumuz Android olduğu için öncelikle Q R kod tarayıcısı yüklü olması gerekiyor. Q R kod tarayıcısını açtıktan sonra, kamerasını açtıktan sonra buradaki şu kod üzerine telefonumuzu odaklıyoruz. Odakladık ve linki aç diye bir seçenek çıkıyor. Linki açıyoruz. Bundan işimiz bitti. Bunu bir kenara koyabiliriz. Ağ bağlantısı istiyor bizden. Buradan ağ bağlantısını yapalım. Wi-Fi üzerinden kurulum yapacağız çünkü. Şu anda ağ bağlantımız sağlandı. Cam diye bir program indirmeniz gerekiyor. Bizde yüklü olduğu için yüklemeyeceğim arkadaşlar. Geriye geliyoruz. Yani o programı indirdiğiniz zaman sıkıntı olmuyor. Bizim yüklediğimiz program burada arkadaşlar. Şu anda masa üstünde zaten. AliExpress'ten hemen bildirim geldi. Açıyoruz programımızı. Kameramız gördüğünüz gibi geldi buraya arkadaşlar. Buradan işaretliyoruz kameramızı. Üzerine geldik. Şu anda kameramız telefonumuzda arkadaşlar. Bu kadar basit yani iki adımla telefonumuzu kamerayla buluşturduk. Bunu şu anda buradan da çevirebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi birkaç seçenek üzerine geldiğiniz zaman burada oluşuyor. Resim çekebiliyorsunuz. Telefon üzerine her şeyden önemlisi rec tuşuna basarak kayıt yapabiliyorsunuz. Yani bu sizin Amerika'daki evinizde ve siz İzmir'desiniz, Türkiye'desiniz. Amerika'daki evinizi veya Trabzon'daki yayladaki evinizi burada kayıt edebiliyor. Sesini açabiliyoruz. Şu anda kamerayla telefon arasında ses iletişimi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yanına getireyim, anlayacaksınız zaten. Şöyle yankı yaptığını görüyorsunuz. Şu anda telefonun hoparlörüyle bizim kameramızın mikrofonu iletişime geçti bu durumda. Zoom seçeneği var burada gördüğünüz gibi. Yakınlaştır. Evet, kameramızı şöyle gösterelim. Uzaklaştır. Kameranın uzaklaştığını, yakınlaştığını görüyorsunuz. Yani telefon üzerinden kameramızın zoom, kaliteli bir şekilde zoom yaptığını görüyorsunuz. Evet, şu anda zoom yapıyor. Resim çekiyoruz. Dünyanın her yerinden arkadaşlar bu uygulamayla kameramızı kontrol edebiliyoruz. Evet, telefonla da işimiz bitti arkadaşlar. Telefona çok basit, dediğim gibi Q R kodu okutarak kısacık bir ayarla telefonumuza kameramız geldi. Kameramızı telefonla gördükten sonra daha sonra şurada ayarlar sekmesi var. Buraya geliyoruz. Şifre değiştirme, alarm ayarları, hareket ile alarm kayıt zamanlama, ses ayarları, video ayarları, Wi-Fi ayarları, S D kart ayarları, zaman ayarları, e-posta ayarları vesaire vesaire yüzlerce ayar var arkadaşlar. Ayarları yaparak bu kameranın size Mail atmasını sağlıyorsunuz. Onlarca ayar var. Cihaz bilgisi, sistem ayarları. Buradan örneğin girip şifrenizi değiştirebilirsiniz. Yeni şifre koyabilirsiniz. Alarmınızı ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alarm çalmaya başlıyor. Kameramız hareket algılar algılamaz. Bu durumda alarmını da gördük arkadaşlar. Bu kısımdan alarm bildirimlerini de kapatabilirsiniz. Aynen şuradaki butonları tıklayarak kapatabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi w w w nokta ipcam nokta x in sitesindeyiz. Az aşağıya geldiğim zaman iki adet Q R kod görmektesiniz. iOS ve Android'unuzda buradan okutarak telefonunuza taratarak uygulamayı indirerek telefondan kameramıza ulaşabilirsiniz. Aşağıya geldiğimiz zaman burada kamera şekilleri var görüyorsunuz. Siz burada kameranızı buluyorsunuz. Bizimki bu grupta gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki kamera bizim kameramız. Dolayısıyla buradaki sürücüyü indirmemiz gerekiyor. İndir diyoruz ve rarlı bir şekilde bilgisayarımıza inmeye başladı arkadaşlar. Ve bilgisayarımıza dosyamızı indirdik. Buradan sağ tıklayarak dosyamızı çıkarıyoruz. Bilgisayarınıza WinRAR yüklü olması gerekiyor. User Manual diye bir dosya var. Burada da aynen bu kitapçıkta olduğu gibi bazı bilgilere buradan da ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Search Tool Setup iki nokta on dördü kuralım bilgisayarımıza. Kamera programımız arkadaşlar. Bunu kurduk. Tamamdır. Next diyoruz ve hemen gördüğünüz gibi daha kurar kurmaz bizim kamerayı buldu arkadaşlar. I P adresiyle birlikte. Ve ikinci adımda şöyle bir pencere geliyor. Buraya admin admin yazabilirsiniz. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi iki adet seçenek geliyor burada. P C V M seçeneğinden işaretlediğimiz zaman kameramız çok net bir şekilde, canlı bir şekilde karşımızda. Hello ne ters duruyor. Tabii ki bu böyle durması gerekiyordu. Ondan arkadaşlar şöyle bakalım. Benim kameradan daha net arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Gerçekten sakallarımı sayabiliyorum burada. Mükemmel bir görüntü verdiğini görüyorum şu anda. Görüntü on numara arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Süper bir şey arkadaşlar. Gerçekten zoom yapabiliyoruz. Yani profesyonel bir kamera gibi zoom yaptığını görüyorsunuz. Burada rota ayarlar var. kırk beş derece ile kaç derece? altmış de, altmış üç derece arası rota ayarlarında yapabiliyorsunuz. Simbot neymiş bu? S D karta kayıt yapabiliyorsunuz. S D kartınız üzerinde şu anda kayıt yaptı. Evet, şu anda da arkadaşlar kaydettiğimiz S D kart içerisindeki görüntüyü bize sunuyor. Aç diyoruz buradan. İzin ver diyoruz. Süper bir şekilde kayıtları da buradan izleyebiliyoruz. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda masa üstüne geldik. Gördüğünüz gibi burada pencere ayarları var. Monitör ayarları, yani tek monitör yapabiliyorsunuz. Dörtlü, daha çok pencere ayarları mevcut burada gördüğünüz gibi. dokuz ayrı kamerayı bu program içerisinde bu şekilde konumlandırabiliyorsunuz.
Capture yani resim çekebiliyorsunuz. S D kart üzerine kayıt, record yapabiliyorsunuz. Daha sonra setting kısmına da göz atalım ve videomuzu kapatalım arkadaşlar. Setting kısmına geldik. Burada da çok ince ayarlar yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Video format ayarları, video vesaire, çözünürlük ayarları, F P S ayarları, buna benzer keyframe vesaire vesaire aşağıya doğru ayarları burada isteğinize göre ayarladıktan sonra Apply butonunu tıklamanız yeterli olacaktır. Video ayarları var, O S D ayarları var, audio ayarları var. Burada da bir takım ayarlar kafanıza göre yapabilirsiniz. Mikrofon ayarları var gördüğünüz gibi. Ses ayarları vesaire. Network ayarları var. D N S ayarları var. Platform ayarları var vesaire vesaire. Bu kısımlara girerek değişik değişik ayarlar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kameramızı yerleştirdik. Tam şöyle karşıma yerleştirdim. Buradan telefondan da gördüğünüz gibi rahat bir şekilde, net bir şekilde takip edebiliyoruz. Ve buradan I P kamera diye O B S üzerine bir de bağlantı kurduk. Canlı yayınlarda vesaire burada bu kamerayı da izleme şansımız olacak. Enteresan bir şey oldu. Şöyle bakabilirsiniz. Gerçekten cam gibi bir görüntü var. Çok net bir görüntü var. Tam monitörün üzerine koydum kameramızı. Güzel oldu, fena olmadı. Ses ve alarm benim çok hoşuma gitti. Özellikle alarm harekete duyarlı ayarladığınız zaman kameranın önünden herhangi bir cisim geçtiği zaman alarm çalıyor. O çok hoşuma gitti. Ethernet kablosunu takıp elektriğini taktıktan sonra çok basit bir şekilde bir program kuruyorsunuz. Telefonda da aynı bir program kurarak tek bir tıkla kameraya ulaşabiliyorsunuz. İnce detaylı ayarları çok fazla olduğu için fazla karmaşık ayarlara girmek istemedim. Ve ikinci kameramıza daha sonra rigler, mining rigler tarafına koyacağız. Bunun da videosunu yakın bir zamanda çekeceğiz. Hemen hemen çalışma mantıkları aynı. Sadece şekil olarak, biçim olarak farklılık gösteriyor. Ve ben de böyle bir kamera almak istiyorum diyen arkadaşlar için videonun açıklama kısmına koyacağım linkten girerek bu veya buna benzer onlarca kamerayı inceleyip satın alabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah arkadaşlar. Görüşmek üzere.